Fx fonksiyonu mutlak değer içerisinde x eksi 2 artı 7 eksi x kare eksi 2x olarak verilmiş. F'nin birinci türevin eksi 2'deki görüntüsüyle yine birinci türevin artı 4'teki görüntülerinin toplamı isteniyor. Biz önce x eşittir eksi 2 ve x eşittir 4 için verilen fx fonksiyonundaki mutlak değer fonksiyonlarımızın işaretlerine bakalım. X eşittir eksi 2 için diyelim. X eşittir eksi 2 için bir değer bulmaya çalışalım. Fx eşittir x eksi 2 artı 7 eksi x kare eksi 2x ifadesini olduğu gibi yazdım. X yerine eksi 2 yazdığımız zaman eksi 2 eksi 2 mutlak değerimizin işareti eksi olur. X yerine eksi 2 yazalım. Eksi 2'nin karesi artı 4 yapar. 7'den 4 çıktı. 3 olur. Burası da pozitif olur. Öyleyse fx fonksiyonunu yeniden düzenliyorum. Negatif olunca işaretimiz mutlak değerin içerisindeki ifade işaret değiştirerek dışarı çıkacaktı. Eksi x artı 2 olur. Buradan mutlak değerimizin içerisi pozitif olduğu için olduğu gibi dışarı çıkacak. 7 eksi x kare yazabilirim. Eksi 2x olur. Son olarak sorumuzu düzenleyelim. Eksi x kare eksi x eksi 2x da eksi 3x olur. Artı 2 7 topladık, artı 9 olur. Artık bundan sonra türevini alabilirim. Birinci türevini alalım. Eksi 2x eksi 3 olur. Eksi 2 için birinci türevin değerine bakalım. Eksi 2 çarpı eksi 2 eksi 3 olur. Eksi ile eksinin çarpımı artı olur. 4 eksi 3 eşittir 1 olur. Benzer uygulamayı x eşittir 4 için yapalım. X eşittir 4 için yine fx fonksiyonu olduğu gibi yazalım önce. X eksi 2 artı 7 eksi x'in karesi eksi 2x olur. Şimdi mutlak değer fonksiyonumuzun işaretlerine bakalım. X gördüğümüz yere 4 yazıyoruz. 4 eksi 2 burası artı olur. 4 yazdığımız zaman 16 olur. 7'den 16 çıktı. Buradaki işaretimiz de eksi olur. Fx fonksiyonumuzu şimdi mutlak değerlerini dışarı çıkararak yeniden düzenleyelim. İçeride ne varsa dışarıya çıkaracak. Çünkü işaretimiz pozitiftir. Buradan x eksi 2. İçerideki ifadeler işaret değiştirerek dışarı çıkacak. Eksi 7 artı x kare eksi 2x olur. Fx fonksiyonunu son bir kez düzenleyelim. X kare artı x eksi 2x eksi 2x olur. Eksi x olur. Eksi x olur. Eksi 2 eksi 7 daha eksi 9 olur. Şimdi bu fonksiyonumuzun birinci türevini alalım. F üssü x eşittir 2x eksi 1 olur. 4 için değerine bakalım.
2 çarpı 4 eksi 1. Buradan 8 eksi 1 eşittir 7 olur. Bizden birinci türevlerinin toplamı istenmişti. 1 ile 7 toplayacağız. 1 artı 7 eşittir 8 sorumuz için doğru cevaptır.